Bitki bitmez. Benim bitkilerimin çoğu köksüz. Ortancalarım da köksüz şu anda. Bitkiler yerini sevdi mi, dikim ortamları oluştu mu her halükarda köklenir. Ama ilk etapta mümkün olduğunca üstünde yaprak kalmaması lazım.
Ne ektin şimdi?
Yaprağı güzel.
Yaprağı güzel. Ortancalar da burada.
Mesela bu da
Hanımlar ne yapıyorsunuz?
Sırada ne var?
farklı bir tür. Bu da yaprağı güzel.
Bu da yaprağı güzel.
Evet. Bunların yapraklarını özellikle çıkartıyorum ki dikerken şey olsun diye. Köklenmesi kolay olsun. Vallahi bu da yengemden aldım. Unuttum adı. Cam güzeli miydi adı? Tam hatırlayamadım ama ismini. Bunu bu.
Tatlım mangalı yakayım mı?
Hı? Yak istiyorsan hatta bunu da bunun yanına dikebilirim.